Evet değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Başlarken dün çok özel bir gündü, Gaziler Günü'ydü. Ona dönük bir iki not düşmek istiyorum. Gaziler bu vatan için canlarını siper etmiş çok özel insanlar. Tarih boyunca Türk milleti olarak onlara hep çok yüksek saygı duyduk. O saygının neticesidir ki bu vatan toprakları çok daha velut, çok daha bereketli oldu. Günleri mübarek olsun gazilerimizin. Rahmete ulaşanları da yüreğimize gömdüğümüzü bir daha kayda geçiyorum. Cenab-ı Hakk'ın mağfiretiyle muhatap olsunlar, cennetiyle, cemaliyle müşerref olsunlar diyorum. Arkadaşlar bir gün öncesinde yani on sekiz Eylül Cumartesi günü de Türk tarihinin en şahika, en zirve, en doruk günüydü diyorum ben. Dadaşların efendim bu doruk günde çok büyük bir payı var. Çünkü Dadaş beldesinden yükselmiş bir zaferin günüydü. Pasinler Zaferi günüydü. bin kırk sekizde, on sekiz Eylül bin kırk sekizde yani Malazgirt Zaferi'nden yirmi üç sene önce Erzurum'da Pasinler Ovası'nda bir büyük cedel yaşandı, bir büyük mücadele yaşandı ve Bizans'ı ilk defa tarihimizde mağlup ettiğimiz zaman dilimidir. O olduğu için, o mücadele olduğu için, o zafer olduğu için ardından Malazgirt geldi ve Anadolu bütünüyle Türklere yurt oldu. Bundan dolayı da bin kırk sekizi herkesin hatırlaması lazım. on sekiz Eylül bin kırk sekizde tıpkı yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir gibi mübarek bir zaman dilimidir. Bunun da herkes tarafından kutlanması gerekir diye düşünüyoruz. Bu zaman dilimine dönük de bir özel gün ilan edilmeli. Mutlaka ama mutlaka Türkiye çapında o güne ait kutlamalar yapılmalı, o güne ait notlar düşülmeli diye özellikle burada kayda geçiyorum. Ve bin kırk sekiz o tarihi bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siz değerli basın mensupları huzurunda efendim muhabbetle andığımı, o gün şehadete erenleri rahmetle, minnetle andığımı, o gün o mücadelenin içerisinde olanları ki başta İbrahim Yınal gibi bir bayrak isim vardı. Çağrı Bey ile Tuğrul Bey'in kardeşiydi. Onları da dünya durdukça hiç unutmayacağımızı burada not düşüyorum. Efendim, bugün basın kanununun kabul edildiği bir zaman dilimi arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk altı yılında bugün yirmi, yirmi Eylül'de basın kanunu kabul edilmiş. Şu yüksek mabette, şu meclis çatısı altında basının daha rahat çalışabilmesi için, basının efendim çalışma şartlarının Basının efendim yürüyüş güzergahının netleşmesi için kanuni düzenleme yapılmış ve bugüne kadar geldik. Tabii ki ara yerde bazı ilave düzenlemeler, bazı çıkarmalar mutlaka yapıldı. Ancak geldiğimiz noktada birkaç gün önce yaşanmış bir rezaleti, birkaç gün önce de değil, dün yaşanmış bir rezaleti özellikle size, hafızalarınıza, sizin dikkatlerinize sunarak basının bulunduğu noktayı efendim çok calibi dikkat diye burada kayda geçiyorum. Nedir o arkadaşlar? Bir basın mensubu olarak söylüyorum. Bir gazeteci milletvekili olarak söylüyorum. Bir büyük rezalet yaşanıyor. Bizim Anadolu'da akil insanlar derler ki ziyareti üstün tutan bekçisidir. Bu ne demektir? Meslek mensuplarıdır o mesleği çok daha saygın hale getiren. Yani hangi mesleki formasyona giderseniz gidin, o işi yapanlar ne kadar saygın davranırlarsa o meslek de o derece toplumda itibar görür, kabul görür. Şimdi geldiğimiz noktada maalesef bazı basın kuruluşları ya da kendisine gazeteci diyen ama hakikatte gazeteci olmayan, o gazetecinin kelime anlamıyla uzak yakın ilgisi olmayanlar maalesef isimlerini oraya etiketlendirdikleri için gazetecinin de saygınlığı kalmıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız çok net, çok açık bir biçimde yurtlardaki kapasiteye dönük açıklamalar yapıyor. Kira artışları ile ilgili en küçük bir o anlamda ifadesi yokken sanki kira artışları önemsizmiş gibi manşet yapıyorlar. Bunun adı ahlaksızlıktır. Bu gazetecilik değildir. Bu edepsizliktir, bu terbiyesizliktir. Ve bu bize, yani gazetecilere, ben kendimi o mesleğin bizatihi asli unsuru olarak görüyorum ve bize yapılan bir hakaret olarak ben bunu alıyorum. Ve siz değerli basın mensuplarının buna itiraz etmesini bekliyorum. Böyle bir şey olmaz. Sizin saygınlığınızı, gerçek gazetecilerin saygınlığını maalesef bunlar alaşağı ediyorlar. Bunun adı edepsizlik, gazetecilik değil. O yüzden de arkadaşlar olması gereken bütün toplum katmanlarının beklentilerini yerine getirmek ve mutlaka ama mutlaka bu neviden yayınları bir efendim en azından kanun önünde bir şekilde zapturapt altına almaktır. Böyle bir şey olamaz. Bir sosyal medya, bir internet medyası çıkmış, yazıyor, koyuyor oraya. Bir müddet sonra da kaldırıyor ama o biliyor ki ben buradan şunu yayınladığımda efendim birkaç bin kişi gördü mü kârdır bu bana diyor. Ahlaksız olunca insanların yani ruhunda bir ahlaksızlık oldu mu işi bu noktaya getiriyor. Bu edepsizlik, bu ayıp.
O yüzden de kınıyorum ben bunu. Bakın Erzurum'da köy köy geziyoruz. Gittiğimiz köylerde insanlar zannediyorlar ki köydeki insanlar bu işlerin farkında değil. Tam tersi. Oradaki insanlarımız bize söylüyorlar. Yani şu yalanın, şu iftiranın, şu dedikodunun önüne nasıl geçeceksiniz? Biz rahatsızız diyorlar. Televizyonlar bangır bangır yalan söylüyorlar. Hiç alakası olmayan şeyleri tartışıyorlar ya da haber mevzu yapıyorlar. Bu edepsizliktir. Oysa yapılması gereken haber, haber konuları var. Bakın C H P'nin genel başkanının danışmanı çıkmış ne diyor? Mavi vatan demek yayılmacılık demektir diyor. Bizi suçluyor. Yani mavi vatan kavramına karşı olduğunu söylüyor. Denizlerdeki hakkımızın gasp edilmesini çok açıkça savunuyor. Utanma yok. Böyle bir siyaset olur mu? Basın bunları yazmalı. Hakiki veçesini ortaya koymalı. Basın şunu yazmalı. C H P Genel Başkanı çıkmış diyor ki Kürt sorununu H D P ile çözeriz. H D P ne diyor arkadaşlar? H D P, P K K bizim efendim dayandığımız mekandır ya da yerdir diyor. Çok açık. P Y D'ye, P K K'ya sırtımızı dayıyoruz diyorlar. Bir defa bile bu imansız, bu vicdansız, bu binlerce, on binlerce insanımızın katili, en başta da Kürt düşmanı P K K'yı kınamamış bir siyasi yapının Kürt meselesini çözeceğini söyleyebilecek kadar dünyadan bir haber, Türkiye hakikatlerinden bir haber hal var. Bunu basın dile getirmesi gerekirken nelerle konuşuyoruz? İftirayla, dedikoduyla yöneliyorlar. Olması gereken, hakiki basının yapması gereken bunları gündeme getirmektir. Yani C H P Genel Başkanı'nın danışmanı, bir milletvekili, eski bir sefir. Ben sefir demiyorum, sefil diyorum ona. Bu ifadeleri sefir ifadesi değil, çok açık. Sefir biliyorsunuz büyükelçi. Ama sefil, düşük insan bunlar. Böyle bir şey olmaz. Yani sen bunu nasıl söylersin? Mavi vatan kavramı yayılmacı politikayı ifade ediyormuş. Hakkımızı gasp etsinler diye çok açık. Bunların eline fırsat geçse Türkiye ne hale gelir arkadaşlar? Allah aşkınıza bir bakın ya. Sadece çıplak gözle şunları dinleseniz, şunlara kulak verseniz hakikatleri görürsünüz. Ve bunların yanında konuşulanlara özellikle söylüyorum. Bunların şeriklerine, ortaklarına söylüyorum. Yani müttefik olduklarına söylüyorum. Vatanseverlik kıvamını bildiğim insanlar var onların içerisinde. Ben biliyorum bunları. Onlara özellikle dikkatli olmaya davet ediyorum. Bakın ortak olduklarınız neyin hesabını yapıyor? Çok açık söylüyorum ben bunu.
Dolayısıyla bugün yani bin dokuz yüz kırk altı yılında basın yasası kabul edilirken basın, basınımız çok daha berrak, çok daha temiz bir zeminde yayın yapsın diye kabul edilmiş. Ama habire iğfal edilmiş. Habire gerçek gazetecilerin hakkı, hukuku yenilmiş. Gerçek gazeteci gerçeği, hakikati yazandır. Toplumu bilgilendirendir, aydınlatandır, efendim tenvir edendir. Ama şimdi böyle değil. Hakikatin üstünü örtmek. Gazetecilik şimdi hakikatin üstünü örtmek gibi oldu. Yalan söylüyor ya. Cumhurbaşkanımızın söylediğiyle taban tabana zıt, hiç alakası olmayan şeyleri sanki söylemiş gibi manşet yapıyorlar. Utanma diye bir şey yok. Ahlak efendim bunların yanına uğramamış. Dolayısıyla bunları burada da kınıyorum ben. Yani Gaziler Günümüzü kutluyoruz. Bakın arkadaşlar, dün Gaziler Günü'ydü. Gaziler bu vatana can verme, kan akıtma noktasında duruş sergilemiş insanlar. Bir tarafta onlar var, öbür tarafta mavi vatanın yayılmacı politikanın ifadesi olduğunu söyleyen düşük insanlar var. Ve bunları tefrik edecek hakiki efendim basınla ilgili sıkıntımız var, şikayetimiz var. Ben gelmişim buraya gazeteci bir milletvekili olarak bundan yana dertleniyorum, derdimi size yanıyorum, paylaşıyorum. Böyle bir şey olur mu? Şu siyasi zeminde bizim verdiğimiz mücadeleye bütün dünya şapka çıkarırken mavi vatanla ilgili yaptığımız mücadele bütün Türk dünyasında, bütün gönül dünyamızda kabul görmüşken burada milletvekilliği yapan ve C H P'nin genel başkan danışmanı olan, daha önce genel başkan yardımcısıydı bu. C H P delegeleri tarafından tard edildi, seçilmedi ama C H P Genel Başkanı bunu danışman olarak orada tutuyor ve onun söyledikleri bunlar. Maalesef Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki mücadeleyi hepimiz biliyoruz. Bu sefir dediğimiz sefil ne yapmıştı? Ermenistan'ın yanında yer tutmuştu o mücadelede. Kıbrıs mevzuunda Rumların yanında yer tutuyor. Yunanistan'la bir aramızda niza varsa Yunanistan'ın yanında yer tutuyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ve bunlar maalesef basınımız tarafından aşikar edilmiyor, yazılmıyor, üstü kapatılıyor. Oysa bunların yazılması lazım. Bunların net bir biçimde ortaya konması lazım. Özellikle İyi Partili arkadaşlara buradan sesleniyorum. Yani ben biliyorum ki bu derece bağrınız geniş değil. Yani vatana karşı çok net duruşu olan bir ismi sen, siz nasıl kabul edersiniz ya? Şu ifadeleri nasıl hazmedersiniz? Ben sizi biliyorum, tanıyorum. Yani bu siyasetin gereği diye geçiştirilecek bir hadise değildir. Ve Genel Başkan, C H P Genel Başkanı açık açık söylediği şeye bakar mısınız? Kürt sorununu H D P ile H D P neyi çözüyor kardeşim? H D P P K K'nın yanında konuşlanmış. P K K'nın yaptığını da hepimiz biliyoruz.
Başta Kürtler olmak üzere, Kürt çocukları olmak üzere zulmeden bir örgüt, bir imansız yapı. Siz buna rağmen H D P ile biz bunu çözeriz derseniz siz zaten dünyadan bir habersiniz, meseleden bir habersiniz demektir. Dolayısıyla basınımızdan da bu yönde daha müteyakkız olmalarını, daha dikkatli davranmalarını burada talep ediyorum. Bir başka şey arkadaşlar, ampute futbol takımımızın ikinci defa şampiyon olması biliyorsunuz. Yüreğimizi genişleten, hakikaten çok çok mutlu eden bir hadiseydi. Bundan dolayı takımımızı canı yürekten kutluyorum. Ve not düşüyorum arkadaşlar. Bu milletin cevherinde şampiyonluk var. Bu millet her alanda zirveye yakışır bir millet. Her unsuruyla, çok açık söylüyorum ben. Her unsuruyla dünyaya nizam verecek bir halimiz var. Sporda da böyle, efendim siyasette de böyle, savunmada da böyle, her alana, hangi alana giderseniz gidin böyle olmuş. Tarihi süreç bunu göstermiş. Ama noksanımız var. Spor sahasında noksanımız var. Nedir o? Ben özellikle Erzurumspor noktasında bir kayıt düşeceğim. Buradan birkaç defa basın toplantısı yaptım ve Erzurumspor'a büyük haksızlıklar yapıldığını geçtiğimiz dönem söyledim. Yani zorlaya zorlaya takımımızı küme düşürdüler. Haksız bir biçimde. Şimdi bir takım gelişmeler var, onları takip ediyoruz. Yani geçtiğimiz yıla ait, Süper Lig'e ait bir takım haksız uygulamalar vardı. Onları şimdi takımımız kulüp olarak takip ediyor. Biz de takip ediyoruz. Siyasetçiler olarak takip ediyoruz. Bu dönemde hakemlerin hatalı davranmamasını hususen buradan bir daha özellikle altın çizerek söylüyorum. Eğer hakemler efendim bilgi noksanlığından ya da tarafgirlikten hatalı davranırlarsa bizdeki o cevher açığa çıkmaz. Oysa onlar hakikati, yani daha doğrusu futbol zeminini, spor zeminini çok daha kendi haline bıraksalar bizim futbolcularımız, samimi söylüyorum ki normal milli takımımız da Avrupa şampiyonu olur, dünya şampiyonu olur. Bizde o cevher var. Öyleyse buradan hakemlerden benim ricam var. Futbol Federasyonu'ndan talebim var. Erzurum kamuoyu çok hassas bir biçimde Erzurumspor'a dönük haksızlıkları takip ediyor. Biz de takip ediyoruz. Lütfen daha dikkatli olalım. Sadece Erzurumspor değil. Bütün takımlar. Burada kaç defa not düştüm ben. Orada ter akıtan kardeşlerimiz var ya. Gençler var. Gencecik çocuklar ya. doksan dakika koşturuyor bunlar. Onların o akıttıkları ter bu arada mı?
Haksızlık yapmamak lazım. Kim iyi oynuyorsa, kimin hakkıysa onun hakkını teslim etmek lazım. Yani maç bittikten sonra özellikle otoritelerin hakemlere dönük tenkit edici haline dikkat çekiyorum ben. Her maçtan sonra mutlaka efendim maçı çığırından çıkaran düdüklerin olduğunu, efendim kararların olduğunu otoriteler söylüyor. Buna dönüp de tabii ben şunu da altını çizeyim. Hakem kardeşlerimizin de hakkını teslim edelim. Onlar da müsabaka yönetiyorlar. Onlar da elbette ki orada böyle bir stres altındalar. Ara ara elbette onların da hatalı karar vermeleri söz konusu olabilir. Ama bu böyle bir teviye sürekli olursa bu defa hakem camiası zan altında kalır. Öyleyse daha dikkatli olmalarını özellikle burada rica ediyoruz, istirham ediyoruz. Bir başka şey daha söyleyeceğim arkadaşlar spor mevzuunda. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Seul Olimpiyat oyunlarında efendim Süleyman Naim Süleymanoğlu halter dalında altı dünya rekoru kırdı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında. Bir küçük boylu yiğit adamdı. Allah gani gani rahmet eylesin. Bugün vesilesiyle rahmetle anıyorum Naim Süleymanoğlu. Yeni Naim Süleymanoğulları yetişsin diye de o zeminin çok daha özel hale gelmesini bekliyoruz. Hepinize saygı sunuyorum. Soru varsa alırım. Teşekkür ediyorum.